Ekonomist Sadi Özdemir bizlerle birlikte. Sadi Bey, hemen soruyorum. Ekonomide yüzleri güldüren gelişmeler yaşanıyor. Yabancıların enflasyon beklentisi düşüyor. üç rapor geldi önemli bir kurumdan. Ekonomide neyi bekliyoruz?
Şimdi son enflasyon verisi, e, Haziran enflasyonu açıklandı biliyorsunuz ayın üçünde. Orada şöyle bir gelişme yaşandı. Piyasada yüzde iki, iki buçuk arası bir aylık enflasyon bekleniyordu. Yüzde ikinin de altında çıktı. Ve yıllık enflasyonda e, ilk e, dez, dezenflasyon dediğimiz süreci işaret eden ilk yavaşlama e, net bir şekilde başlamış oldu. E, bizim Merkez Bankamızın e, ve ekonomi yönetiminin bir hedefi var, tahminleri var. Ama tabii Türkiye'yi, özellikle Türkiye'ye yabancı sermaye anlamında hem fon hem doğrudan sermaye anlamında hem de borç verme anlamında e, takip eden uluslararası kuruluşlar var. Bunlar neler? Onlar e, yatırım bankaları, kredi derecelendirme kuruluşları. Bunlar da Türkiye'de enflasyonun ne olacağını, ne olabileceğini yakından takip ediyorlar ve analistleri var, verileri inceliyorlar. İşte sizin söylediğiniz o kuruluşlar bunlar ve e, aşağı yönlü revize ettiler. Yıllık enflasyonu bu yıl sonunda muhtemelen yüzde kırkın altını görecek e, diye pozitif e, bir takım açıklamalarda bulundular. Aslında e, önümüzdeki aylara bakarsak ve geçen yıl aynı aylardaki aylık enflasyonlara bakarsak e, ve e, son veri olan, elimizdeki son veri olan Haziran ayı enflasyonuna onu da dikkate alırsak e, gerçekten yüzde kırkın altını görebiliriz. Ama bizim Merkez Bankamız yine temkinli. Diyor ki Haziran ayı çok iyi bir gelişme oldu. Beklentinin altında bir aylık enflasyon oldu ama bu tek başına yeterli değil. Neden yeterli değil? İyimser olmak için yeterli değil. Ama yine de Temmuz ayı ve Ağustos ayı geçen yıl çok yüksek enflasyonlar yaşamıştık. yüzde dokuzların üzerinde. Bu iki ayda muhtemelen net bir şekilde yıllık enflasyon yine başını aşağı çevirmiş olacak ve devam edecek yavaşlamaya diyebiliriz.